Herkese merhaba. Atölyeden taze çıkan bir üretimimizi sizlere göstermek istedim. Düz hasır modellerimizden biri olan e, şu şekilde hasır rengi bir halımızı çalıştık. Çift bordür uygulaması yaptık. E, çift bordürlerde iç bordürü bir santim, dış bordürü ise beş santim olarak toplamda altı santim olarak çalışıyoruz. Şu şekilde yine işçiliğimizin detayını göstermek istiyorum. Tamamıyla simetrik bir çalışma yapıyoruz. Gizli dikiş yapıyoruz. Üstten dikiş. E, bu özel ölçülerde çalışmıyoruz. Ve yine köşe sırtında deri kaplamamız, böylelikle halılarımızın köşe uçlarını güvenli bir koruma sağlamış oluyoruz. Aynı zamanda da e, halıya bir hacim vermiş oluyoruz. E, halımızın temizliği kolay olduğu gibi kumaşlarımızın da temizliği oldukça kolay. E, ayrıca çift bordürlerde isterseniz e, bu örnekteki gibi iç bordürü açık renkte, e, dışı yine tonotonda kullanabilirsiniz. Veya iç bordür açık renk, dış bordür koyu ya da tam tersi olarak tercih edebilirsiniz. Bunun için dekorasyonunuzdaki renk uyumuna, zemindeki e, renge ve dokulara dikkat ederek seçimlerimizi yapıyoruz. E, bu hasır modeli çok sevilen modellerden bir tanesi. İri düğümlüyle birlikte bu şekilde ince sık düğüm olan modelimiz çok çok sevildi. E, çok hafif harelikleri var. E, çok rustik bir görünümü var. E, dekorasyonlarınızda gönül rahatlığıyla tercih edebileceğiniz pati dostu halılardır. E, patili dostlarımızın tırmalamalarına karşı dayanıklı halılardır. E, toz tüy tutmaz, e, dirençli halı modellerimizden birisidir. Sizler de dekorasyonunuzu özel ölçüde e, sipariş vermek için, modellerimizi görmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz.